Mahir Bela bu tarafa gitti demişti. En son onu burada görmüş. Nereye gitti ki? Hiç anlayamıyorum.
Vishakha.
Taç burada ama. Vikrant, Mahir konağa gelmeden önce insan formumuzdaydık. O zaman bu taç buraya nasıl gelmiş olabilir sence?
Vishakha, taç burada düşmedi. Buraya bırakılmış. Ruhi takip etmemiz için bilerek bırakmış. Bunu buraya bıraktıysa insan formunda olmalı.
Tacın böyle yere düşmesi Bela'nın başı büyük dertte demek.
Onu bulmalıyız. Hadi hızlı ol hadi.
Vikrant, şu izlere bak.
Vishakha, biz hata yaptık. Burası hariç bütün ormana baktık biz.
Ama bilmiyorduk. Bela'nın kendi rızası dışında kaçırıldığını bilmiyorduk. Bu toka. Ona bir şey oldu Vikram.
Korkma, tamam, bir şey yok. Şimdi ben Cuhi'ye mesaj göndereceğim, endişelenme.
Yani ne yapılması gerektiğini anladın o zaman, değil mi?
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Evet, zaten o yüzden seni çağırdık ya.
Bayan, bunu kabul edemem. Anladınız mı?
O kadar zor değil bu. Kızımı kaçıran...
Ben bir uzmanım.
Kesinlikle. Sen bir uzmansın, öyle değil mi?
Ben kaçırılanı bulurum.
Kaçırılma. Bunda uzman değil misin? Paranı alacaksın. Neden bu kadar abartıyorsun? Yapacak mısın?
Evet.
Siz kaçırılma uzmanı mısınız?
Ne zaman ünlü oldum? Sen de benden pis bir şey mi isteyeceksin?
Hayır. Karım kaçırıldı. Ve siz de polissiniz. Bu konuda uzman olduğunuzu söylediler. Lütfen. Yardımınıza ihtiyacım var.
Gördün mü? Bu normal bir dava. Seninki değil. Kardeşim, elim gerçekten çok dolu bu ara.
Evet, benim için çalışıyor. Yani benim davamda demek istedim. Ve çoktan avansını aldı bile.
Dinle, iki katını veririm. Üç katı.
Oho! Bir karınız mı var? Yani para umrunuzda değil, öyle mi?
Para sorun değil. Ben Mahir Seygıl. Yeter ki karımı bulun, her şeyi öderim. Onunkini de öderim. Sorun değil, tamam mı?
Hayır, hayır. Onun durumu farklı.
Ya benim davam?
Bırakmıyorum.
Kimseyi bırakma. Bunu bitirdikten sonra geri döneceğim. Paraya iyi bakın. Tamam. Geri döneceğim.
Bırakın beni. Kimsiniz? Yüzünü göster bana. Bırak. Bırak beni. Kimden emir alıyorsunuz? Hata ediyorsunuz. Size acımayacağım. Bana yüzünüzü gösterin.
Cuhi, ormanda bunu bulduk.
İşte onun tokası.
Ben de arkadaşlarımla birlikte arıyordum ama bir şey bulamadım.
Vishakha, şu izlere bir bak. Şuradaki izlere baksana. 4 kişi gibi duruyor. Birini sürüklüyorlar sanki, öyle değil mi?
Sanki onu zorla götürüyorlarmış gibi.
Birileri onu kaçırdı mı yani?
Cuhi korkma. Korkma, Ruhi'yi bulacağız, tamam mı? Merak etme.
Vikrant, şuna bak. Bu izlerin gittiği yer. Biliyoruz burayı. Gittikleri yere bak Vikrant.
Dediğiniz gibi onu konakta arayacağız, öyle değil mi? Bence kaçırılma söz konusu değil. Planlı gibi duruyor. Sadece bu değil. Hele bir oraya varalım. O zaman anlarız her şeyi.
Hayır, gelmeyeceğim. Ben gelmeyeceğim.
Ben de yalnız çalışırım ama en azından karını aramak istemiyor musun?
Yüzünü görmek istemiyorum. Ya da onunla karşılaşmak. Sen git, ara ve onu sağ salim buraya getir, olur mu? Ben hiçbir şekilde gelmeyi düşünmüyorum.
Tuhaf bir aşkmış.
Aşk mı? Ne aşk?
Seni öyle biri zannetmiştim. Aşk için her şeyi yapan. Burada tehlikede biri var ve önemli olan o şu anda.
Durum şu ki anlatmak istemiyorum.
Sormuyorum bayım. Verilen para neyse ona göre çalışırım. Başka derdim yok. Geldik artık. Parayı hazır tut.
Bırakın beni, bırakın dedim. Beni neden kaçırdınız? Kim istedi bunu? Söyleyin. Bırakmazsanız kötü olacak. Sizinle konuşuyorum. Cevap verin bana diyorum. Neler oluyor burada anlamıyorum. Anlamıyorum. İmdat! İmdat, yardım edin.
Neredesiniz siz? 3 kere çaldım kapıyı, gizli sözü de söyledim. Bela Sehgal.
Bıçağı hemen bana at.
İyi vuruştu. İyi misiniz? Orada biri vardı.
Evet. Ama maalesef yüzünü göremedim.
Ben öğrenirim artık. Bir kavga bitti ama dışarıda sizi ikincisi bekliyor. Kocanız dışarıda. Hadi. Tuhaf bir adamdı. Sizin için bütün parasını verecekti ama gelmek istemedi.
O aslında...
Hayır hayır. Bir şey söylemenize gerek yok. Beni ilgilendirmez. Oturun lütfen. Rancana.
Ne yaptın? Karımı bulmayı başardın mı?
Evet, arabanın içinde. Gerisi sende. Benim işim var.
Neler çeviriyorsun? Nasıl bir işin var?
Seni neden ilgilendirsin? Karını al git hemen.
Burada değil o.
Ne? Az önce arabada oturuyordu. Emniyet kemerini takıyordu.
Şaşırmadım. Anlayabiliyorum. Bu benim de başıma geldi. Yalan söyleyip gizlenmede çok iyidir o. Eğer kaçtıysa sorun değil.
Herkes aynı durumda. Normal bu.
Senin hikayen ne?
Söyleyecektim. Ama zaten üzgünsün, bir de evlisin. Başka bir zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Neredeyim ben? Ha? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Sus! Seni kurtaran adam çoğumuzu öldürdü zaten. Ama seni bizden kurtarabilir mi sandın? Hiç de bile. Sen bizimsin.
Kurtulamayacaksın. Kimse seni bizden kurtaramaz.
Evet, haklısın.
Size kim emir veriyor? Ha? O kadın kimdi? Sizinle konuşuyorum, o kadın kimdi? Söyleyin dedim. Kimdi o? Söyleyin artık. Söyleyin bana.
Bilmiyoruz. Söyleneni yaparız biz.
Ona niye söylüyorsun?
Ne olacak ki? Ne yapabilecek? Üstünde o yapraklar varken bizden kaçamaz.
Evet, bu kesinlikle doğru. Sen artık elimizdesin. Ve ne yaparsan yap, elimizden kaçamayacaksın.
Ha, evet doğru. Üstünde o yapraklar varken hiçbir yere kaçamazsın.
Hem de hiçbir yere gidemez.
Evet.
Burada hava alınmıyor. Dışarı gidelim.
Hayır, çözün beni.
Hadi.
Çözün. Size çözün dedim.
Orada bizi bekle.
Hadi oradan.
O kadın kim ve bana bunu neden yaptırdı? Ve bu yaprakların beni engelleyeceğini nereden biliyorlar?
Vikrant. Vikrant, bu nasıl oldu?
Ben de anlamıyorum Vishakha. Ayak izlerini takip ettik. Ama neden Ruhi'yi burada bulamadık ben de anlayamıyorum bir türlü.
Hayır, hayır, bu olamaz.
Yılan büyüsü de yok buralarda. Neredeyse yılan formuna geçemiyor olmalı. Aklımıza gelen her şeyi denedik. Nerede olabilir ki? Bilemiyorum.
Hayır, hayır.
Bir şeyi denemedik.
Hangisi?
Tacı kullanmadık. Onu henüz kullanmadık Vikrant. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Eğer bu tacı elimizde tutmaya devam edersek, o zaman taç bize kraliçesinin nerede olduğunu gösterecektir. Çok karanlık.
Çok karanlık.
Gizli bir yerde. Ulaşamayacağımız bir yerde. Şimdi düşünerek bulmamız lazım onu. Anlamıyorum. Mahir gitti. Bela nerede peki Vikrant? Bir yol var. Onun aşkı. Eğer onun gerçek aşkı bunu yaparsa o zaman onu bulabiliriz. Çünkü ancak onun aşkının gücüyle nerede olduğunu tam olarak bulabiliriz.
Tamam, ver bana, deneyeceğim. Bakalım neredeymiş.
Göremedin değil mi? Biliyordum Vikrant. Çünkü gerçek aşkı sen değilsin. Kim olduğunu sen de biliyorsun. Mahir. Mahir'in yanına gitmeliyiz Vikrant. O denemeli. Sana bunu söylediğim için çok üzgünüm ama Bela da söyledi zaten bunu, değil mi? Gerisi sana kalmış. Ona yardım edecek misin, sen karar ver. Vicdanına güveniyorum.
Mahir'e gidelim. Hadi hadi hadi.
Herkesi öldürdüm. Öldürmediğim biri kaldı mı Vishakha? Yapmak için elimde bir neden vardı Mahir.
Kimim ben biliyor musun?
Kimsin sen?
Onun ilk aşkıyım. Ben onun ilk aşkıyım.
Aman tanrım, Mahir dikkat etsene, ne yapıyorsun? Kesti mi? Aferin sana. Gel bir şey saralım, gel. Hadi. Ne yapıyorsun sen? Uzat bana elini, uzat. Böyle dikkatsiz davranırsan tabii ki kesersin. Şu haline bak.
Asıl yara kalbimde anne, hayatımda.
Ne saçmalıyorsun sen? Odayı böyle kim dağıttı? Ha? Kendiliğinden mi dağıldı?
Hayır anne, ben yaptım.
Aferin sana.
Hayır anne. Onun suçu. O benim kalbimi kırdı anne.
Mahir ne diyorsun? Anlamıyorum. Siz ikiniz kavga mı ettiniz yoksa? Ne oldu Bela'yla?
Hayır anne. Onun adını bile anma.
Ne oldu Mahir? Söylesene, neden böylesin? Son günlerde çok gerginsiniz biliyorum ama çözüldü artık. Yuvraj artık sizin aranızda değil. Rahatça birlikte olabilirsiniz.
Yuvraj kimsenin arasında değil.
Mahir, ne saçmalıyorsun sen ha? Ne diyorsun? Bana bak, kafanı mı çarptın? Aklın yerinde mi senin? Yuvi ile ilgili niye böyle konuşuyorsun anlamıyorum.
Gerçek bu anne. Bela bu eve benim için gelmedi.
Biliyorum, Yuvraj için geldi.
Evlenmek için gelmedi. O buraya intikamını almak için geldi anne. Evlilik sadece bir araçtı. Hepsi bu.
Mahir ne diyorsun anlamıyorum. Ne saçmalıyorsun bir türlü anlamıyorum. Yuvraj'ı çağıracağım.
Yuvraj öldü anne.
Ne? Ne dedin? Ne dedin sen? Yuvraj ne oldu? Mahir sen ne dedin?
Gerçek bu. Yuvraj öldü. Bu evdeki her kimse yalan söylüyor anne.
O düğünü terk ettiğinde öldü anne.
Sus! Kes sesini, ne söylediğinin farkında değilsin. Kapa çeneni. Bir şey olmadı, anlıyor musun? Yuvraj'a bir şey olmadı. Duydun mu beni? Mahir, duydun mu beni? Mahir, ne oldu sana? Yuvraj'a bir şey olmadı. Ben onu bu sabah gördüm. Ona kahvaltı hazırladım. Bak Mahir, niye böyle konuşuyorsun? Böyle konuşursan bir daha seninle hiç konuşmam Mahir. Asla konuşmam. Anlıyor musun beni? Otur bakayım, otur şuraya. Gel bakayım, gel. Otur. Sakinleş. Mahir, lütfen sakinleş. Tamam. Tamam oğlum, tamam. Tamam, hepsi geçecek, hepsi geçecek. Üzülme lütfen, üzülme.
Geçmeyecek anne. Bunu kendi, kendi gözümle gördüm ben.
Ne gördün? Oğlum ne gördün? Anlat bana. Bana anlat. Sen ne diyorsun anlamıyorum. Sen neye inanıyorsun bilmiyorum ama bunların hepsi yalan, hepsi yalan.
Yalan söylemiyorum ben, hayır.
Bunu sana kim söylüyorsa onlar Bela'nın düşmanları. Aranızı bozmaya çalışıyorlar. İnanma sakın bunlara.
Sorun değil anne, sen anlamıyorsun henüz.
Tamam, tamam oğlum, geçecek. Sen şimdi iyi değilsin. Hadi gel uzan. Ya da git bir duş al. Hadi kalk, kalk hadi. Hadi oğlum kalk. Hadi gel. Kendine gel. Sakin ol. Ne oluyor? Mahir ne diyor? Bela ile konuşmalıyım. Ama o nerede?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.